Hemen arka sayfadayız. Doğal ve yapay çevre nedir? Doğal ve yapay çevre, doğal çevre bitkisi, bu size verdiğim notlarda da vardı Nehir Pat'taki, onu geçirecektiniz. Bitkisi, hayvanı, toprağı, havası ve suyuyla doğallığını koruyan ortamlara doğal çevre denir. Doğal çevre insanlar tarafından bozulmamış ve değiştirilmemiş ortamdır, çevredir. Yapay çevre ise tam tersi insanların yaşadıkları doğal çevreyi ihtiyaçları doğrultusunda değiştirmişlerdir. Bu amaçla insanlar çeşitli binalar, oyun parkları, hayvanat bahçeleri, seralar, köprüler gibi yapılar oluşturmuştur. İnsan eliyle oluşturan, doğada kendiliğinden oluşmayan bu çevrelere de yapay çevre denir. Doğal çevreye örnek milli parklar örnek olarak verilebilir. Parklar, dağ, orman kendiliğinden, göl, bundan sonra nehirler, şelaleler, travertenler gibi doğal varlıklar. Yapay çevre ise barajlar, az önce de belirttiğim gibi hayvanat bahçeleri mesela seralar, köprüler, oyun parkları, barajlar, bunlarsa yapay çevreye örnektir. Doğal çevreye bir örnek çiziniz diyor. Mesela buraya orman çizebilirdiniz. Bir orman çizebilirdiniz. Ağaçların olduğu veya bir göl çizebilirdiniz. Yapay çevre ise bir ev çizebilirsiniz. Onun haricinde park çizebilirsiniz. Belediyelerin mesela yapmış olduğu sokakların arasındaki o parklar yapay çevredir. Onun harici doğal anıt nedir? Birkaç örnek verelim. Doğal anıt dediği doğal olarak oluşan alanlardır. Bunlarda neler var? Mesela Pamukkale travertenleri var Denizli'deki. Kapadokya var Nevşehir'deki. Ondan sonra Damlataş Mağarası var Antalya'daki. Onun haricinde Düden Şelalesi var mesela Antalya'da yine. Bunlardan örnek verin ama sadece bir tane olmasın. Milli park nedir diyoruz. Milli parklar ise hemen onları da yine notlarınızdan söyleyeyim. Devlet tarafından korumaya alınan alanlara milli park adı veriliyordu. Mesela bu milli parklar doğal güzellik olabileceği gibi diyor. Tarihi eserler de vardır diyor. Bunlar önemli. Ülkemizde bulunan milli varlıklara 5 tane örnek. Size notlarınızda da yazdım. Aladağ Milli Parkı, Kuş Cenneti Milli Parkı, Yedigöller Milli Parkı, Saklıkent, Uludağ, Ağrı Dağı Milli Parkları bunlar sayılabilir. Burayı da bu şekil dolduracaksınız. Notlarınız önemli. Notlarınıza bakarak geçirebilirsiniz.